Efendim bugün Sarayköy pazarını ziyaret ettik. Vatandaşlarımız tarafından gelen talepler doğrultusunda Sarayköy Devlet Hastanesi'nde çoğu zaman doktor olmadığını söylüyor vatandaşlarımız ve bizlere de durumu izah ettiler. Biz de pazara geldik ve vatandaşlarımıza sorularımızı yönelttik. Bakalım ne gibi cevapları vatandaşlarımızdan aldık, hep birlikte izleyelim. Bildiğiniz üzere geçmiş dönemde Sarayköy Devlet Hastanesi klinik görevi görmeye başladı ve belli başlı doktorlar her gün olmuyor. Vatandaşlar da bu durumdan gerçekten dertli. Sizin ne gibi sıkıntılarınız vardır? Bu durumu nasıl değerlendirirsiniz ve ne gibi önlemler alınırsa bu durum çözülebilir?
Ya şimdi e, Sarayköy nüfusu otuz deniyor ama aslında yani otuz otuz beşi buluyor. Yani e, kayıt olmayanlarla beraber otuz beş nüfuslu bir ilçemizde e, her gün doktorun olmayışı, örneğin bir Denizli'ye gidiş geliş e, sadece e, gidiş gelişle olmuyor. Şehir içi ayrıca ücret ödeyerek hastaneye gidiyorsunuz.
Şimdi e, poliklinik olduğu için burası e, doktorlar istediği zaman istediğin doktoru bulma şansımız yok. Yani bu doktor bulunma, bulunamaması bir hastanede insanları özel hastanelere e, sevk ediyorlar. Yani e, acil olarak otuz bin nüfuslu bir şehrin devlet hastanesi statüsüne statüsünde bir hastanenin oluşturulması gerekiyor. Yani e, insanların otuz bin kişinin, burada bulunan otuz bin kişinin, otuz bin yaşayanın diyeyim, doktora ihtiyacı var sağlığı için.
Zaten bir çocuk doktoru var. Ee, onun da sıra bekliyorsun. Adam yukarıda kahvaltını ediyor. Hiçbir şey yok yani. Acile giriyorsun. O gün ben mesela gittim. Çocuk kucağımda bağırıyor. Hiçbiri gelip müdahale etmiyor. Sanki e, virüstür. Tek bir doktor, yani özellikle hemşireler. Hiç kimse ilgilenen yok yani. Diş doktoruna yirmi bir gün randevu aldım. yirmi bir gün sonra gittim. Ağzını aç, açtım. Aa bu şey bakamadı. Ee, yok sizi Deniz'le gönder. Deniz'le siz gidin. Biz burada yapamıyoruz. E de, peki siz ne iş yapıyorsunuz burada? yirmi bir gün sonra gidiyoruz. Randevu on dakika içinde seni dışarı atıyor. Yani Sarayköy'de ne doktor var ne bakan var.
Gerçekten de hastanemizde doktor olmuyor. Yani gerçekten olması gereken var ama doktor niçin olmuyor ben çözemedim yani.
Yani doktorların gelmesini bekliyoruz. İnsanlara ilgilenmesini ve tamam pandemi dönemiydi ama pandemi döneminde şimdi de gene bir rahatsız olduk mu hemen pandemiye bağlıyorlar.
Peki sizce doktorlar her gün gelmeli mi?
Tabii gelmeli. Gelmeli yani. Ra- Rahatsız olmadıktan sonra gelmeli. Rahatsız olursa bir şey diyemeyiz.
İstediğimiz zaman istediğimiz doktor olmayabiliyor. Ee, bu da tabii e, doktorlardan mı, gelen insanlardan mı bilmiyorum ama kaynaklanan bir şey var yani, bir sorun var yani. Ya haftanın en azından bir gün iki gün değil de her gün olması lazım aslında. Çocuk doktoru olmuyor, dahiliye olmuyor. Bunların En azından haftada üç dört gün olması iyi aslında.
Yani hiç olmuyor, hiç görmüyoruz. Vardığın zaman zaten hemen Denizli'ye yönlendiriyorlar. Denizli'de vatandaşın parası var mı, pulu var mı, niye gidecek demiyorlar. Yani yüz seksen ikide aradığımız zaman da bir dahiliyeci doktorumuz var. Hiç görmüyoruz. Hizmeti güzelmiş ama dolu, on gün sonra, yirmi gün sonra gelin Denizli'ye gönderiyorlar. Ama bir Denizli yol parası kaç para oldu? Neyine gidecek, neyine gelecek bir soğukta? yüz seksen iki telefonu hiç kaldırmıyorlar. En azından bir telefonumuzu kaldırın. Vatandaşımıza cevap verin. Herkes de ona göre gider gelir parasını ayarla. Yani hiç hastanede memnun değiliz.
Peki ne gibi çözüme ulaştırılması lazım? Sizce her gün doktor gelmeli mi?
Tabii gelmeli. Hastalık çoğaldı. Hastalık yaşlı insanlarımız çoğaldı. Gidemeyen insanlarımız çok. Hastane en azından burada olsa bir çarşının içine adam getiriyor getiriyor taksi kırk milyon para alıyor. O bile yazık. En azından gelir burada muayenesini, tahlilini yaptırır. İlacını kullanır, rahatlar vatandaşımız.
Kardeşim Sarayköy'de hastane olduğunun bile farkında değiliz şu an. Yani haftanın üç günü Denizli'ye hastanelere gidiyoruz. Yani küçücük bir hastanemiz var. Doktor yok içinde. Hijyen desen zaten yok keza. Yani sağlık ocakları hastaneden daha yani iyi hizmet veriyor şu an. Yani ha- e, sağlık ocakları yani e, ş- hastanelere göre yani on kat daha kalabalık, sağlık ocakları daha küçük, hastanenin kapatılması daha mantıklı ya da daha iyi bir hizmetle, daha iyi bir yeni bir ek bina ya da e, iyi bir doktorlar. Mesela eşim hamile benim. Haftanın iki günü Denizli'ye doktora gidiyorum ben. Yani burada işimi gösteremiyorum. Yani ne bileyim yani en azından yani yeni bir bina, temiz bir hastane olması şart yani. Ben haftanın iki günü yani kontrole gidiyorum Denizli'ye.
İlk zamanla belirli bir günlerde geliyordu da şimdi gelmiyor. Şimdi bulamıyor tam gittiğini. Denizli'ye gitmek de zor geliyor bu hastalıkta, toplu taşımada, her şeyde. Burada doktoru bence getirmeleri lazım. Güzelce bir denetlenmeli.
İstediğimiz hizmeti alabilmek için doktorun olması gerekir. Dolayısıyla doktorlar bazen sıkıntı yaşıyor. Mesela e, örneğin e, şeydir, cildiye has- hastalığı oluyorum bazen. Cildiye lazım olduğu için cildiye doktoru bulamıyorum. Gittiğim zamanları ya denk gelemiyor ya da bulamıyorum yani.
Peki önceden her gün doktor oluyordu mesela cildiye doktoru. Şimdilerde olmuyor çünkü e, poliklinik statüsüne girdi Sarayköy Devlet Hastanesi. Bu durum nasıl sizce çözüme kavuşturulabilir?
Nasıl kavuşturulabilir? Yani devletimiz, büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz el atsın, çözsün yani ins- e, insanları mağdur etmesin. Yani ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Efendim bugün Sarayköy pazarındaydık. Vatandaşlarımıza sorularımızı sorduk ve vatandaşlarımız gerçekten de sistemlerini bizlere ilettiler. Kimi vatandaşımız hastanemizden memnun, kimisi de hastaneden memnun değil. Gerçekten ciddi anlamda sıkıntı olduğunu söylüyor hastanede. Doktorların çoğu zaman olmadığını ve olan doktorların da hastalara yetişemediğini söylüyorlar bizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altta abone ol tuşumuz var. Hepiniz kendinize iyi bakın.